Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Zona hastalığına ne iyi gelir? Zona hastalığı için ilk olarak antiviral ilaçlar doktor reçetesiyle kullanılmalıdır. Bol sıvı içmek vücudun toksinlerden arınmasına yardımcı olur ve iyileşme sürecini destekler. Dinlenmek de bağışıklık sisteminin virüsle savaşmasını kolaylaştırır. İkinci olarak ciltteki döküntüleri temiz ve kuru tutmak önemlidir. Hafif sabun ve suyla nazikçe temizlemek enfeksiyon riskini azaltır. Tahrişi önlemek için dar kıyafetler yerine bol ve pamuklu giysiler tercih edilmelidir. Üçüncü olarak ağrı ve kaşıntıyı hafifletmek için soğuk su torbası uygulanabilir. Temiz bir bezle soğuk su veya buz torbası döküntülerin üzerine hafifçe yerleştirilerek rahatlama sağlanır. Ancak cildi tahriş etmemek için uzun süreli uygulamadan kaçınılmalıdır. Dördüncü olarak doğal yatıştırıcılar zona semptomlarını hafifletebilir. Aloe vera jeli etkilenen bölgeye sürüldüğünde kaşıntıyı ve yanmayı azaltabilir. Yulaf ezmesi banyosu da cildi sakinleştirerek rahatlama sağlayabilir. Beşinci olarak bağışıklığı güçlendiren besinler tüketmek iyileşmeyi hızlandırır. Turunçgiller, ıspanak ve badem gibi C vitamini ve E vitamini kaynakları vücudun direncini artırır. Şekerli ve işlenmiş gıdalardan uzak durmak ise inflamasyonu önler. Son olarak stres yönetimi zona tedavisinde büyük bir rol oynar. Meditasyon ve hafif hafif nefes egzersizleri stresin bağışıklık üzerindeki olumsuz etkisini azaltabilir. Yeterli uykuyla birlikte bu yöntemler hastalığın seyrini olumlu yönde etkileyebilir. Teşekkür ederiz.